Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pasif yangın önleme sistemlerinden bahsedeceğim. Sunuma başlıyorum. Pasif yangın durdurma sistemleri. Öncelikle nedir bu pasif yangın durdurma sistemleri? Bundan bahsedelim. Yangından korunma sadece yangın algılama ve söndürme sistemlerini, yani aktif yangın korunma sistemlerini kapsamaz. Bir yapıda yangından korunmak için aktif ve pasif yangın koruma sistemleri birlikte olmalıdır. Pasif yangın korunması, yapının inşai dokusuna entegre edilmiş yangın güvenliğinin tedbir ve özelliklerinin adıdır. Duman dedektörleri, yangın alarmları, su püskürtme sistemleri gibi aktif yangın korunma unsurlarından farklıdır. Aktif yangın koruma, yangını söndürmeye yardımcı olurken, pasif yangın korunma, yangının ortaya çıkma ve yayılma riskini minimize etme ve yapı içindeki insan ve mülkün korunmasını sağlamakta fevkalade önemlidir. Pasif yangın durdurma sistemlerinin amacı nedir? Bundan bahsedelim. Pasif yangın durdurma sisteminin amacı, bir mülkü boşaltmak için mevcut olan süreyi en üst düzeye çıkarmak veya en başta yangının büyüyüp yayılmasını engellemektir. Doğru bir şekilde monte edildiğinde ve bakımı yapıldığında pasif yangın durdurma sistemi binanın kendisini, binadaki değerleri ve en önemlisi hayatları koruyabilir. Yapısal yangından korunma sistemleri hayati öneme sahip sistemlerdir. Bir binada, açık deniz tesisinde veya gemide yangından korunma durumu aktif yangın durdurma ve pasif yangın durdurma sistemleri ile sağlanır. Aktif yangın durdurma sistemleri manuel veya otomatik yangın algılama ve yangın söndürme işlemlerini içerir. Pasif yangından korunma ise geniş bir ürün ve uygulama yelpazesini kapsayan bir terimdir. En basit anlamında pasif yangından korunma, yangının yayılmasını yavaşlatmak veya önlemek için bizi çevreleyen yapılara yerleştirilmiş malzemeleri ifade eder. Ee, yangın durdurma sisteminin amaçlarından devam edelim. Pasif yangın durdurma sistemi, yangına dayanımlı duvarlar ve döşemeler kullanılarak tüm binanın bölümlendirilmesini içerir. Bir veya daha fazla odadan ya da kattan oluşan daha küçük yangın bölmelerinde örgütlenme, yangının çıkış odasından diğer bina alanlarına yayılmasını önler veya yavaşlatır. Bina hasarını sınırlar ve bina sakinlerine acil tahliye veya bir sığınak alanına ulaşmak için daha fazla zaman sağlar. Adından da anlaşılacağı gibi pasif yangından korunma bir yangın meydana gelinceye kadar kaplama sisteminde etkin değildir. Ancak yangın ortaya çıktığında çok kritik bir görev üstlenir.
Pasif denmesinin sebebi de bu yangın durdurma sisteminin herhangi bir etkinleştirme eylemi gerektirmemesidir. Örneğin bir yangın kapısı harici uyarılara gerek olmadan etkili bir yangına dayanıklı bariyerdir. Yangına dayanıklı cam ve alçıpan için de aynı şey söylenebilir. Bu özel malzemelerin hepsi de sonunda yangına yol verinceye veya yangın söndürülünceye kadar doğal olarak yangına dayanıklı olacak şekilde tasarlanmıştır. Özetle amaçları bir araya toplayacak olursak, insanlara yangın anında dışarı çıkış için daha fazla zaman yaratırlar, kapıyı yangına daha fazla dayanıklı, yapıyı da yangına daha fazla dayanıklı yapar, yapıyı yangının etkilerine karşı koruyarak hizmet verebilirliğini sağlar ve yeniden inşa maliyetlerini minimize eder, yangının yayılma fırsatını azaltarak varlıklarınızı korur, alev ve dumanın hareketini kısıtlar, yangının yapıyı yıkma tehlikesini minimize eder. Pasif sistem nerelerde kullanılır? Pasif yangın korunma sistemleri boru, kanal ya da kablo gibi tesisatların içerisinde yer aldığı yangına dayanıklı yüzeylerde, bir başka deyişle zemin, duvar ve tavanda kullanılır. Bu durumlarda sistem, duvar, zemin ya da tavanın yangına dayanıklılık seviyesini koruyacak şekilde yalıtılmalıdır. Bu nedenle pasif yangın koruma ürünleri ve sistemleri duvar zeminlerinde, kablo, boru, kanal tesisatlarında ve kontrol derzlerinde boşlukları doldurmak amacıyla kullanılır. Doğru uygulandığında pasif yangın koruması yangına dayanıklılık bütünlüğünü sağlayacak ve yapının izolasyonunu korunacaktır. Yaygın olarak kullanılan uygulama örneklerinden bahsetmek istiyorum. İlk olarak yangın kapıları. Yangın kapısı, yangın ve benzeri acil durumlarda insanların dışarıya en hızlı biçimde tahliyesini sağlayan kapıya verilen isimdir. Metal malzemeler kullanılarak üretilirler ve kullanım alanına göre alevlere otuz, altmış, doksan ve yüz yirmi dakikaya kadar dayanabilmektedir. Duman sızdırmaz özelliğe sahip olmaları dolayısıyla yangın anında insanların duman zehirlenmelerinden de korunmasını sağlar. Acil çıkış kapısı ismiyle de bilinen bu kapılar, itfaiyenin yangın yönetmeliğinde oldukça geniş bir yere sahiptir. Yönetmelikler ile birçok yapıda bulundurulması zorunlu hale getirilmiştir.
E, ikinci bir pasif yangın koruma sistemimiz yangın perdesi. Yangın perdeleri ısıyı bloke etmek amacıyla kullanılan bir e, elemanı olarak pasif sistem şeklinde kullanılmaktadır. İki tarafı silikon kaplı ve içinde çelik ipler bulunan fiber malzemeden üretilen perdeler, yangının bir bölgeden başka bir bölgeye geçmesini engellemede kullanılan bir perde sistemidir. Özel kumaşı sayesinde uzun sürelere kadar yüksek ısıyı tutarak rahat hareket ve mücadele kolaylığı sağlamaktadır. Evet, diğer bir e, pasif yangın önleme sistemimiz ise yangın damperleri. Yangın damperi bina otomasyon ünitelerinden biridir. Belirli bir sıcaklık anında dumanın binanın belirli bir kısmı ya da bölümüne yayılmasını engeller. Havalandırma sistemlerinde yangın bölgesinin otomatik olarak izolasyonunu sağlar. E, bu yangın damperleri havalandırma sistemlerine entegre edilerek e, yangın anında otomatik olarak devreye giriyorlar sıcaklıkla beraber. E, konuyla ilgili bir video izletmek istiyorum. Daha net anlaşılması amacıyla. Evet, yangın damperleri nasıl çalışır izleyelim. Evet, videomuz bu şekildeydi. Ee, diğer bir pasif yangın önleme sistemimiz yangın durdurucu yastıklar. Yangın durdurucu yastıklar öncelikle kablolar, kablo kanalları, boş açıklıklar veya birden fazla nüfuz eden öğeler içeren büyük açıklıklarda kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Ee, şekilde de görmüş olduğunuz gibi kablo ve kablo kanallarının üzerinde e, yerleştirilmiş sistemlerdir. Bir yangın durumunda yangın durdurucu yastıklar açıklıklardan alevlerin ve gazların yayılmasını önleyecektir. Tampon görevi görüyor boşluklarda. Ee, diğer bir yangın, pasif yangın önleme sistemimiz yangına dayanıklı asma tavan. Ee, ayrıca bu asma tavanlara alçıpan da denmekte. İç yapı elemanlarında güvenlik standartlarını yükselterek yangın söz konusu olduğunda müdahale süresini kırk beş dakikaya çıkartmaktadır. Yangına dayanıklı üretilen sistemlerin tercih edildiği yapılarda zehirli gazlardan, alevlerden, yüksek ısıdan ve dumandan korunarak kısa sürede yangın alanlarının tahliye edilmesi ve can güvenliğinin sağlanması mümkün olmaktadır.
Ee, evet, diğer bir yangın durdurucu sistemimiz ise yangın durdurucu intümesan macun. Şekilde görmüş olduğunuz gibi uygulaması gösterilmektedir. Bu da yine elektrik kutuları ve kabloların etrafında e, yalıtım görevi görmektedir. E, alçıpan duvar içerisindeki elektrik kutularının yangın ve ses yalıtımını sağlar. Evet, diğer bir pasif yangın önleme sistemimiz ise plastik borular için kullanılan intümesan sargılı kelepçe. Yangın durdurucu boru kelepçeleri çeşitli plastik boruların zeminler veya duvarlar yoluyla geçtiği penetrasyonların yangın dayanım bütünlüğünü korumak üzere tasarlanmıştır. Yangın durdurucu boru kelepçesi intümesan özellikli yapıda olup yangına maruz kalması durumunda mevcut hacminin otuz ila elli katı arasına genleşerek yanıcı borunun eriyerek ortaya çıkaracağı boşluğu tamamen kapatma yeteneğine sahiptir. Şekilde de e, görebilirsiniz kelepçenin boruya nasıl takıldığını. E, yine konunun daha net anlaşılabilmesi için bir video izletmek istiyorum sizlere. Yine plastik borular için kullanılan intümesan sargılı kelepçe nedir? E, nasıl takılır borulara? Görelim arkadaşlar.
When fitting a fire collar, you've got to get it right. If you're not familiar with what they do, a fire collar is used to stop fire spreading by the holes in the wall made by the saw pipe. They work like this. Inside the collar, there's a heat-sensitive strip. When exposed to extreme heat, this expands to block the hole, cutting off the fire. They're designed to give a four-hour fire break, and they now have to be fitted by law. Okay, so a pretty important bit of kit. Here's how to fit it correctly. Obviously, we need to clamp it around the pipe, but we all know in a fire, plastic pipe melts. So to make sure we prevent the spread of fire, we need to bolt it to the wall too. So first, clamp it around the pipe. It clips together really easily, as you can see. Now push it against the wall and fix it to the wall with the securing bolts provided. These are clever because they're not fixed to the clamp, so you can fit them wherever is convenient. Okay, so just mark where you want them and drill your holes. And don't forget your eye and ear protectors. So holes done. Let's get the bolts in. Make sure it's lined up. Put the bolt through the clamp, get it in position and tighten the bolt up. There we have it, one fire collar fitted correctly.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Devam edelim. Diğer bir pasif yangın önleyici sistemimiz ise elektrik kablo ve tavanların geçişlerinde kullanılan yangın durdurucu harç. E, harç da yine bu elektrik ve kablo ve kanalların etrafında e, macun gibi uygulanıyor. Şekilde görmüş olduğunuz gibi. E, yine yangının geçişini, boşluklardan geçişini önlemek amacıyla kullanılan bir sistemimiz. E, diğer bir sistemimiz ise elektrik kablo ve tavanlarının geçişlerinde kullanılan yangın durdurucu taş yünü ve panel boyası. Yine görmüş olduğunuz gibi burada e, kabloların geçtiği boşluklar taş yünü e, ile kapatılmış durumda ve e, yine panel boyası ile yangının boşluklardan geçmesi engellenmiş durumda. E, şekilde de görebilirsiniz arkadaşlar. E, benim anlatmak istediklerim bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.